Edirne Halk Eğitim Merkezi Salonu'nda Ahilik Kültür Haftası kutlamaları nedeniyle şed kuşatma töreni düzenlendi. Törene Edirne Valisi Hasan Duruer, Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Özcan, Edirne Esnaf Odaları Birliği Başkanı Emin İnağ ve konuklar katıldı. Törende bir konuşma yapan Vali Duruer şunları söyledi.
Tebrik ediyorum. Ee, Ahilik Teşkilatı bildiğiniz gibi kökleri çok uzun yıllara dayanan bir teşkilattır. Ahiliği yaşatan insanlarımız şu an esnaflarımızdır. Esnaflar belki çok fazla farkına varmadığımız ama toplumu ayakta tutan insanlarımızdır. Ee, rahmetli Özal zamanında orta direk denen bir tabir vardı. Gençlerimiz bunu bilmezler. Çadırlarda bir direk olur. O direk çadırı ayakta tutar. İşte esnaflarımız da bu ahilik geleneğini devam ettiren, gerçekten vatanına, milletine bağlı, vergisini veren, topluma faydalı olan insanlardır.
Edirne'de yılın ahisi seçilen bobinaj ustası Ahmet Uyguner, Edirne Esnaf Odaları Birliği Başkanı Emin İnağ yardımıyla şed kuşandı.
Ya Allah, Bismillah.
Uyguner'in şed kuşandıktan sonra yaptığı konuşma kendisini dinleyen gençlere öğütlerle doluydu.
Ahiliğin aslında bence yalnızca yalnızca dürüst, çalışkan, namuslu, güvenilir, güvenilir bir insan olması, adam gibi adam olması zaten yetiyor. Ama ben daha başka bir şey söyleyeceğim. Bilhassa bu genç kardeşlerimi, evlatlarımızı gördüğüm için onlara bir mesajım olacak. Gençler, hepimiz tabii ki bu işin içinde olacağız. Ama gençler, ülkeniz için, halkınız için, devletiniz için, Cumhuriyet için, bayrağınız için, Atatürk için, atamız için, aileniz için, işiniz için ve kirlenen doğayı savunmak için gerekirse kavga edin ve gerekirse hep beraber ölün. Çünkü insan bir kere ölür. Her gün öleceğine bir kere ölür. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.